Sıradaki haberimiz olan sevgili Sohbet Tamam Da Haber Nerede başlıklı haberimize geçelim. Bu başlığı...
Bunu sanırım biz bizim konuşmalar için söyledik değil mi Erdem Bey?
Hayır yani bu başlığı biz konuşurken öyle söylemişizdir diye düşünüyorum Cenk Bey. Zira başlık niteliği taşımıyor. Nasıl ki bu haber niteliği taşımıyorsa Cenk Bey.
Evet.
İzleyelim, duralım. Olayımız Bursa'da geçiyor sevgili izleyiciler. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz geçen hafta içinde İstanbul'da da oldukça büyük bir yağış söz konusu. <laughs> Cenk Bey yeter yırttınız, bırakın artık şunu. Cart curt cart curt.
Bir saniye Erdem Bey, toplam 62 parçaya ayırmam lazım.
<laughs> Allah Allah. Evet izleyelim. Duralım. Cenk Bey, sevgili arkadaşımızın bisiklet kullanırken yağmura tutulmuş olmasından kaynaklanan bir haber uydurmasyonu söz konusu.
Söz konusu fakat şöyle bir anlamsızlık var. Kendisinin bisiklet kullanmaya devam etmesi anlamsız. Çünkü sevgili caddeden kendisinin üzerine sular fışkıracaktır Erdem Bey.
<laughs> Fış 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 dediniz.
Fış fış şeklinde. Evet.
Ama o şekilde olabilir ama Cenk Bey arkadaşımız eğer bu konuda kendini biraz daha geliştirirse ki profesyonel şemsiyeyle bisiklet kullanıcıları bunu çok iyi yaparlar.
Profesyonel şemsiye de bütün vücudumuzu mu kaplıyor Erdem Bey?
<laughs> Hayır.
Bir silindir şeklinde.
Tek bir şemsiyeyle çok az ıslanmayı göze alaraktan bütün vücudunuzun acayip ıslanmasını engellersiniz. Zira oradan geçen arabayı gördüğünüzde şemsiyeyi şlaks biçiminde aşağı indirerek arabadan gelecek suyu engeller. Daha sonra tekrar kafanızın üzerine kaldırırsınız.
Evet ama kendisi bu konuda amatör olduğu için şemsiyeyi yanlış elinde tutuyor Erdem Bey.
Evet, halbuki şemsiyeyi caddeyi gören elinde, cadde tarafındaki elinde tutmalıydı.
Evet.
İzleyelim. Duralım. Evet, biz durunca bisiklet de duruyor Cenk Bey.
Gerçekten çok ilginç. Aynı zamanda muhabirimiz de orada duruyor Erdem Bey. Demek ki bisikletlinin oraya geleceğini biliyor.
Evet, bu haberimiz bence şu yüzden duruyor. Şu bisikletli gelse de şemsiyesinin altında biraz ıslanmaktan kurtulsak o arada bir iki de sohbet ederiz falan diyordur Cenk Bey.
Ha, olabilir. İzleyelim bakalım.
İzleyelim.
İşe gidiyordum.
Nasıl böyle zor olmuyor mu hem şemsiye hem bisiklet?
Zor oluyor ama işte imkanlar yani.
Duralım. Böyle bir soru karşısında yani nasıl böyle zor olmuyor mu hem bisiklet hem şemsiye şeklindeki bir soruya? Hayır çok kolay diye cevap vermek lazım bence Erdem.
Hayır, bence direkt şemsiyeyle cevap vermek <laughs> lazım Cenk Bey.
<laughs> Çotank anlamında mı?
<laughs> Çötek bazında. Evet, tabii ki arkadaşımız biraz zorluk çekmiş gördüğünüz üzere. Ama ne yapsın, işine gitmeye çalışıyor kendisi böyle zor koşullarda.
Evet.
İzleyelim.
Yağmur evet, hazırlıksız yakalandık. Şeye katlanacağız yani. Yağmur yağması tabii ki iyi.
Duralım. Cenk Bey orada soru şu mu? Yağmura hazırlıksız mı yakalandınız?
Yağmurun yağması iyi mi kötü mü? Yağmurun yağması iyi.
<laughs> İzleyelim. Duralım. Evet, gördüğünüz gibi bu da başka bir arkadaşımız. Demek ki Cenk Bey biraz daha profesyonel.
Bu biraz daha profesyonel Erdem Bey.
Çünkü daha en azından cadde tarafındaki elinde şemsiyeyi tutuyor bir. İkincisi çok daha süratli gidiyor diğer arkadaşımıza göre.
Gidebiliyor.
Üstelik kaldırım da yok. Kaldırım olmayan bir bölgeden gidiyor Cenk Bey.
Evet.
Siz elinizde şemsiyeyle pısınklet kullanmayı denediniz mi?
Ben şemsiye kullanmam, bisiklet de kullanmam Erdem Bey.
<laughs> Kullandığınız bir şey var mı?
<laughs> Yok hayır.
Henüz bir şey kullanmıyorum diyorsunuz.
<laughs> Hiçbir şey kullanmıyorum Erdem.
Anladım.
Henüz aletleri keşfedemedim.
<laughs> İzleyelim.
Duralım. Bakınız bu da şemsiyesiz fakat arabası olan bir arkadaşımız. Ancak o da.
Ama arabasına binmeyip diğer arkadaşları gibi ıslanmayı tercih ediyor.
<laughs> Evet. Madem bisikletli arkadaşlarım ellerinde şemsiye olduğu halde ıslanıyorlar.
Evet.
Benim arabam var ama ben de onlarla birim. Ben de ıslanmak durumundayım şeklinde olaya gark olmuş ama
Bu haberin içinde yani bu görüntünün bu haberin içinde olmasının tek sebebi de bu olabilir zaten Erdem Bey.
hayır, bu görüntünün bu haberin içinde olmasının tek sebebi benim o bisikletten sonrasını kesmemiş olmam. <laughs>
Ama gene arkadaşımız bunu da çekmiş. Yani yağmurda çekilen zorluklar başlıklı bir haber bu.
Evet. Evet, herhalde o şekilde lanse edilmiştir. İzleyelim. Duralım. Evet, görüntümüz <laughs> burada bitiyor Cenk Bey.